Göklerden gelen bir fısıltı gibi, kalbini sarmalayacak bu mesajı duyuyorum. Senin ışıkla dolu kaderinin kapılarını aralamak için bir anahtar sunuyorum. Ruhunun derinliklerinde bir yerde, bütün dünyaların huzuru ve refahı yatıyor. İşte, senin hayatının dönüşümleri tam da bu anın içinde saklı. Bu sırrın ağırını omuzlarından alacağın bir zamandasın. Gözlerinle önünde duran gerçekleri göremediğin anlar oldu. Biliyorum. Ama meleklerin dillerinden bir ses sana fısıldıyor. Bugünü dinle, yarını fark et, düşüncelerinle dünyanı yeniden yarat. Seni sarmalayan bu mesaj tesadüf değil. Ruhunun çağrısı, dünyevi sınırları aşıp bana ulaştı. Sen, parıldayan bir ışık gibi yaratıldın. Güzelliğin ve zarafetin sadece dışça bir yansıma değil, ruhunun derinliğini gösteren ilahi bir aynadır. Bir zamanlar unuttuğun o çocuksu hayaller, içinde canlanmak için bekliyor. Evren sana şundan emindir. Senin farkına vardığın anda tüm kapıların kilidi açılacak. Şu ana kadar yaşadığın tüm zorluklar seni güçlendirdi. Bu deneyimler, senin şu an bulacağın iç huzuruna giden yolu döşedi. Sana yük olan çatışmaları artık özgürleştirmenin vaktidir. Geçmişte takılı kalan zincirlerin, ruhunun kanatlarını açmasını engellemesin. Bir nefes al, gözlerini kapat ve içindeki sesi dinle. İçindeki o saf sezgi, sana rehberlik eden ilahi bir ütopyanın haritasıdır. Her an çığırlık bir dönüşüme hazır. Yüreğindeki korkuları bu özel anda bırakırsan, ilahi kapılardan ışık dolu bir geleceğe adım atacaksın. Hayatındaki bazı cevapların gizli olduğunu hissediyorsun. Ama aslında onlar çok yakınında. Seni izleyen melekler, kalbinin niyetine çoktan cevap verdi. Bu mesajı duyman için her şey tam zamanında çalıştı. Bir mucize arıyorsan, önce kendi içindeki mucizeyi fark et. O senin elinde. Hayatın akışını değiştirebilecek büyük bir sır, tam da senin ruhuna dokunmak üzere bekliyor. Kapıyı aralamak senin cesaretinde saklı. Bu cesaretin tohumları çoktan kalbinde yeşermeye başladı. Evrenin seninle olduğunu hatırla. Bugün senin günün. Senin iç huzurunun, mutluluğun ve bolluğun kapılarını açacağın gün. Yoluna çıkan işaretleri göz ardı etme. Her bir adımın, sana vaat edilen geleceğe doğru atılmış kutsal bir adımdır. İçindeki sesi duy ve şimdi harekete geç. Bu mesaj, sana gökyüzünden bir armağan. Seni izleyen meleklerin yolu ışıklı ve umut dolu olsun. Her şeyin anahtarı senin elinde. Ve şimdi, bu anahtarı çevirme zamanı geldi.
Gökyüzünden gelen bu mesaj, seni daha derin bir gerçeğe taşıyor. Kalbindeki soruların cevabı, çoktan sana doğru akıyor. Gözlerinin görebileceği, kulaklarının duyabileceği ötesinde bir hakikat var. Bugün, ruhunun farkındalığı artıyor ve sen kendini yeniden keşfetmenin eşiğindesin. Evrende sınırsız olasılıkların içinde, senin için açılmayı bekleyen özel bir yol bulunuyor. Bu yolu bulmak, sadece senin inanç ve cesaretinle mümkün olacak. Her adımın, hayatına farkındalık ve anlam getirecek. Bazen duraksayabilir, yolunu kaybetmiş gibi hissedebilirsin. Ancak bu yanılgının ardında seni bekleyen bir armağan var. İçindeki sesi dinlediğinde, göreceksin ki hiçbir şey kaybolmamış. Her deneyimin, seni büyük bir gerçeğe doğru taşıyan bir basamak. Meleklerin sana fısıldadığı bu gerçeklikte, kılıtı açmak için ihtiyacın olan anahtar zaten seninle. Ruhundaki bu ilahi yolculukta, seni çevreleyen işaretleri göz ardı etme. Her gün karşına çıkan insanlar, sözler ve olaylar, aslında seni büyük bir amaca doğru itiyor. Olayların arkasındaki gerçek anlamı gördüğün anda, ruhunun ne kadar güçlü olduğunu fark edeceksin. İşaretler seni koruyor, rehberlik ediyor ve doğru yöne sevk ediyor. Melekler, önündeki perdeyi aralayarak sana yeni bir bakış açısı sunuyor. Bir an düşün, bu dünyaya gelişinin bir tesadüf olmadığını. Senin varlığın, kainatın en değerli parçalarından biri. Her nefesin, bu dünyevi yolculuğun kutsal bir hatırasıdır. Hayatındaki güzellikler, sen onlara izin verdiğinde çoğalmaya başlayacak. Düşüncelerinle dünyanı yeniden şekillendirirken, içindeki gücün ne kadar sınırsız olduğunu anlayacaksın. Bu mesajın sonu yok. Çünkü bu bir başlangıç. Senin dönüşümlerin, hayatındaki mucizelerin habercisi olacak. Adımlarını korkusuzca at. Çünkü senin için her şey hazır. Meleklerin seni bekliyor. Şimdi sadece kalbini dinle ve bu yolculuğuna devam et. Daha fazlası, seni şaşırtacak kadar yakında. Gözlerinin önünde beliren yolları gör. Her bir yol, hayatına bir hediye getiriyor. Ama bu yolların bazıları, sadece cesaretle atanacak adımlarla açılacak. Derin bir nefes al ve kalbindeki sözleri dinle. Seni bekleyen mucize, sen harekete geçene kadar saklı kalacak. Evren, senin niyetlerini duydu ve sana doğru zamanda doğru işaretleri göstermeye başladı bile. Görmek için sadece fark etmen yeterli. Bu an, senin üzerinde biriktirdiğin yüklenmelerden kurtulma zamanı. İçindeki karışıklıkların sessizliğe dönüşmesine izin ver. Zihnin dinginleştirildiğinde, kalbin gerçek cevapları duyacaktır. Küçük bir kıvılcım, bütün bir ormanı aydınlatabilir. Senin içinde büyüyen o kıvılcım, dünyanın en büyük dönüşümlerinden birine adım atıyor. Bu ışığı saklama, serbest bırak ve ışığın yayılsın.
Ruhun, evrenle uyum içinde çalışan bir melodi gibidir. Bu melodiyi duymak için dikkat kesildiğinde, her şeyin ne kadar mükemmel bir ahenkle akmaya başladığını fark edeceksin. Endişeler ve korkular, bu melodiyi bastıran gürültülerden başka bir şey değil. Onları bir kenara bırak ve meleklerin sana sunduğu huzur dolu ritmi hisset. Zaman, senin tarafında. Geçmişteki kararların ya da yaşadıkların seni tanımlamaz. Şu an içinde, sıfırdan başlama ve hayalini kurduğun geleceği yaratma gücü var. Sana bahşedilen bu yeni başlangıcın kapısını aç ve ardından gelen güzelliklerin farkına var. Senin için hazırlanan bu yolculuk, her adımda daha da parlak bir hale gelecek. Kalbinin derinliklerinde bir umut var. O umudu yeşert ve hayatına davet et. Meleklerin seni asla yalnız bırakmadığını, her anında yanında olduğunu unutma. Yolculuğunda sana rehberlik eden bu sözler, içinde uyuyan cesareti ve sevgiyi uyandırmak için burada. Sırrın devamı seni bekliyor. Henüz sona gelmedik. Bu mesajı dinlediğin için teşekkür ederim. Bu sözlerin sana ulaştığını biliyor ve kalbine dokunduğuna inanıyorum. Mesajı aldığını onaylamak için şu cümleyi söyleyebilirsin. Her şeyi yapabilirim. Çünkü beni güçlendiren var. Ayrıca bu yolculukta yanımızda olmaya devam etmek için kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutma. Seninle büyüyen bu ilahi bağlantı, hayatına ışık ve ilham getirmeye devam edecek. Birlikte daha çok mucizeye şahit olacağız.